Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Egehan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Egehan Tekirdağ Çorlu'da yaşıyor ve Bilsem sınavlarına hazırlanıyor. Biz daha aslında Egehan'la bugün tanıştık. Online ders yaptık ama Egehan çok yetenekli bir çocuk. Ee, çok da hoşuma gittiği için müzik kulağı. O yüzden hem kendisine daha sonradan e, hatıra kalsın hem de sınava kadar pekiştirsin, iyice çalışsın diye video çekiyorum. Egehan hazır mısın? Tek seslerden başlıyorum. Hadi bakalım bebeğim.
Na,
Ağzını kocaman aç.
na, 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 na,
Çok güzel. Egehan iki sese geçiyorum bebeğim.
na,
Çok güzel.
na, na,
Çok güzel.
na, na,
Aferin sana.
na, na,
İlk ses hı, doğru mu yanlış mı bir karar veremedim. Hadi bir daha yapalım. Aç ağzını.
na, na.
Aferin sana. İki sesleri sana anlatırken ne demiştim? Önce
Kalın, sonra ince.
kalın, sonra ince. Evet, kalını kaçırırsak hepsi karışıyor. Aferin sana. Üç sese geçiyorum Egehan'cığım.
Na, na, na.
Aferin.
Na, na, na.
Aferin. Bir tane daha soruyorum.
Na, na, na.
Çok güzel. Egehan ezgi tekrarı. Dediğimi unutma. Stratejik yaklaşıyoruz. Uzun bir ezgiyle karşı karşıyaysak eğer lütfen tona gelmeye çalışın. Kendi duygularınızı, bestenizi de katıp tamamlamaya çalışın. Tabii ki yarım bırakmaktansa dediğim yöntem çok daha faydalı olacaktır.
Na, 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 na.
Güzel.
Na, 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 na.
Na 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 na.
Bir kere daha alacağım bunu. Evet doğruydu ama tam ım, frekans olarak tam istediğim seste değildi. Pardon.
Na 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 na.
Egehan'cığım, vereceğim tonda daha dün annemiz şarkısını söyleyebilir misin?
Söyledim. Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk.
Sınıfları doldurdu.
Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Aferin sana. Güzel. Peki vereceğim tondan Arkadaşım Eşek şarkısını söyleyebilir misin?
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü? Unuttun mu beni? Dün gece seni andım.
Dur. Burada yukarıda ses var. Dün yine seni yandım. Üç, dört.
Dün gece seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek.
Dur.
Seni
Burada sesler temiz değildi. Ayrılık geldi başa. Üç, dört.
katlanmak gerek. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Aferin sana. Egem, seninle tanıştığıma çok mutlu oldum. Yeteneklisin. İkinci derste görüşürüz. Sana güveniyorum. Güzel haberlerini bekliyorum. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.